Herkese merhaba. Bugün yine bir olasılık sorusu ile birlikteyiz. Yükseköğrenim için A ve B ülkelerine gönderilmek üzere altı öğrenci seçilmiştir. Her iki ülkeye en az birer öğrenci gideceğine göre bu altı öğrenci kaç farklı gruplama ile gönderilebilir? A otuz altı, B altmış, C altmış iki, D altmış üç, E altmış dört. Biz A ülkesini alalım. A ülkesine en az bir kişi gidecekmiş. Demek ki A'ya, A ülkesine altı taneden bir tanesi gitsin. İlk durum sıfır tane olamaz. Veya geriye kalanı B'ye gitsin. Veya A'ya iki tanesi gitsin. Veya A'ya üç tanesi gitsin. Geriye kalanı B'ye. A'ya dört tanesi gitsin. Geriye kalanı B'ye gitsin. A'ya beş tanesi gitsin. Geriye kalanı B'ye gitsin. A'ya altı tanesi gidemez. O halde şimdi bunları tek tek bulalım. altı altında bir altı yapar. altı altında iki, beş kere altı, otuz bölü iki, on beş yapar. Bir kenarda yapabilirsiniz arkadaşlar bunları. altı altında üç. Bunu yapalım mesela. altı faktöriyel, üç faktöriyel, üç faktöriyel. üç faktöriyel gitti. dört, beş, altı. altı da üç faktöriyeller gitti. yirmi bulundu. Diğerlerinin hepsini de aynı biçimde yapmanız mümkün. Artı altı altında dört. altı altında iki, on beş ise altı altında dört de on beştir. Niye? dört ile ikinin toplamı altıdır. altı altında bir, altı ise altı altında beş de altıdır. Hepsini toplarsam altı, yirmi bir, kırk bir, elli altı, altmış iki.
Sorumuzun cevabı altmış ikiymiş. Buna birinci yol diyelim. Birkaç çeşit çözülebilir bu soru. Ben iki çeşit çözmeyi deniyorum. deniyorum. İkinci yol, altı elemanlı öğrenciler kümesini ben alt kümelerine ayırırsam toplam iki üzeri altı tane alt küme var. Ama bunlardan boş küme ve tüm küme olmayacağından ikisini çıkarırım ve altmış dörtten iki çıkarsa altmış ikiyi bir kere daha bulurum. Değişik biçimlerde çözüm deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda, yeni sorularda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.